Merhaba, ben Pelin Bozkurt Bilgiç. Mutfağıma hoş geldiniz. Wellbeing mutfağı, atıksız artıksız mutfak diyoruz. Bugün sizle değişik bir şey deneyeceğim. Dünden kalan harika bir mercimek çorbam var. Şöyle bayılıyorum mercimek çorbasına ama şöyle o kadar az kaldı ki hani atsan atamazsın, satsan satamazsın durumu. Ve elimde de yine pazardan aldığım bu güzel karnabaharım vardı. Acaba dedim ben bu mercimek çorbasını bu taze otlarla, belki biraz salçayla karıştırıp bir sos haline dönüştürebilir miyim? Bakalım acaba dönüştürebilir miyim? Ne dersiniz? Şimdi önce karnabaharımı ben mümkün olduğunca yapraklarıyla beraber almayı seviyorum. Ama şu kök kısmını keseceğim. Öncelikle bunu tencereme su koydum. Suyun üstüne yerleştiriyorum. Bu sefer taze biberiye ve defne yaprağıyla tatlandırıyorum. Tabii ki birazcık tuz. Ocağımın altını açacağım ve tam pişirmeden böyle bir e, bıçak rahatlıkla girecek durumda olacak ama girdiğinde dağılmayacak durumda olacak. O şekilde alana kadar yaklaşık on dakika kadar pişiriyorum karnabaharımı. Karnabaharım pişerken ben de üzerindeki sosunu hazırlayayım. Bu gördüğünüz taze yeşillikleri yeni aldım. Gördüğünüz gibi capcanlılar, alırken de böyle canlı, parlak olmalarına özen gösteriyorum. Fakat eve geldikten sonra da onları kullanana kadar yıkamıyorum. Ve şöyle gördüğünüz gibi bir cam bardakta altına biraz su koyarak kökleri suya değecek şekilde çiçek gibi buzdolabında muhafaza ediyorum. İsterseniz üzerine bir temiz bez torbayla da kapatabilirsiniz. Doğru malzemeyi almak kadar onları doğru saklamayı bilmek de bir o kadar evinizin well-being şefi olurken size destek olacaktır.
Karnabaharımı fırından çıkardım. Sonra fırında o artan sosu da şöyle biraz üzerine döktüm. Son bir dokunuşla servise hazır. Afiyet olsun, şifa olsun. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.